Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nexora. Bugün sizinle beraber Denizlispor Rebuild yapacağız. En baştan Türkiye 3. Lig'in en dibinden en üstlere çıkmaya çalışacağız. Bu benim ilk YouTube videom. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Buradan Türkiye 3. Liginden Denizli Türkiye 3. Lig 4. grup. Buradan hangi takımı seçelim? Buradan Denizlispor'u seçeceğiz. Denizlispor menajerlik tarzını seçelim şimdi. Menajerlik tarzı, bu uluslararası pro lisans, bu dünya. Hepsini max yapacağım burada arkadaşlar. Çünkü takım zaten oldukça düşük bir takım. Yükseltmemiz çok zor olacak. Denizlispor yönetimi Alperen'i getirdi. Tamam. Sonraki deyip geçelim buradan. Evet. İtibarı falan hepsini yükselteceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin siz. O iş bende. İlk 11'imiz bu şekilde. Bunlar da yönetimin bizden beklediği şeyler. Yok mali durumu aşma. 3. ligi üst sıralarda bitir. Üst sıralarda bitirebilirim gibime geliyor. Belki şampiyon bile olurum. Bunlara hayır de, bunu da ayda bir kere yap. Yeter. Sonraki. Bu oyunu bir kaydedelim arkadaşlar. Bu ilk 11'imiz bizim. İlk 11'i bu şekilde seçtim. 4-3 oynayacağım. Orta sahamız yok. Topa sahip olma taktiğiyle oynayacağım. Çünkü 3. ligdeyiz yani. En iyi bu olur. En iyi taktik bu olur. Transfer yapalım. Transfer yapmam lazım. Bir transferlere bakacağım şimdi gözlemcilikten. Bakıyorum burada bu kadar transfer bütçem var. Bunun hepsini maaş bütçesine ekleyip bir tane bedelsiz transfer yapabileceğimi umut ediyorum. Bakalım buradan oyuncularımızı seçelim. Buradan gözlemcilik menzilindeki oyunculara bakalım. İnşallah güzel oyuncu vardır, inşallah bulabilirim. Arkadaşlar güzel oyuncu bulamadım. Bulamadım değil daha doğrusu. Takımın transfer yasağı vardı. O yüzden transfer yapamadım. Şimdi birkaç maçı simüle ettim. Bir 10 maçı falan. Gelin beraber ligde ne yapmışız, ne etmişiz onlara bir bakalım isterseniz.
Böyle bir 10 maç, 15 falan maç oynadım arkadaşlar. Simüle ettim daha doğrusu. Çok oyalanmayalım falan diye hazırlık maçlarını falan da simüle ettim. Takım tam oturmamıştı, onları kaybettik. Bir 9 maçlık bir galibiyet serisi yakaladık. Ondan sonra Türkiye Kupası 3. turda Fethiyespor'a 3-1 mağlup olduk. İlk mağlubiyetimizi burada aldık ama hala Türkiye 3. Lig'de namağlup devam ediyoruz. Bakalım şimdi 2-0 yenmişiz. Emre yıldız oyuncumuz, bütün golleri o atıyor neredeyse. 16 maçta 16 gol atmıştı. Bu da Fethiye talihsizlik oldu. Deplasmandaydık zaten. Yok çim uzundu, rüzgar vardı. Kaybettik işte bir şekilde. Önümüzdeki maçlara bakacağız biz. Şimdi ligde bizim hemen altımızda bizi takip eden 3. olan Kırıkkale Gücü var. Onlarla maçımız var şimdi. O maçı bir simüle edelim hep beraber. İlk 11'imiz geldi şimdi ekranlarınıza. Bu ilk 11 ile çıkacağım. Ama şöyle bir değişiklik yapalım. Şu kanatları değiştirelim. Hem yatkınlığımız artsın hem de uyum yakalasın sol kanadımız. Emre'den zaten çok güzel bir form bekliyorum santraforumuzdan 99 numaralı formasıyla. Buradan simüle et diyelim. Bu kadro iyi bakalım. Ne yapacağız? Kırıkkale Gücü'ne karşı. Evet diyelim. Evet arkadaşlar, maçı simüle ettim ve 3-3 berabere kaldık kendi evimizde. Avantajı kullanamadık. Emre'nin golleriyle ve Gökhan'ın golleriyle böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maça geçelim. Önümüzdeki maçta şu şekilde kullanacağım kadroyu. Sağ kanadımızın uyumluluğu da arttı. En iyi ilk 11'im bu yani. Bu şekilde çıkacağım maça. İzleyelim bakalım. Burada şu şekilde atakta golümüzü yiyoruz ve dakika 13'te 1-0 geriye düşüyoruz. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Burada dakika 52'de serbest vuruş kazanıyoruz ve Eren Kıryolcu ile beraberliği yakalıyoruz. Maç 1-1 bitti. Deplasmanda puanları paylaştık. Yapacak bir şey yok. Hemen bir sonraki maça geçelim. Şöyle tabloyu da göstereyim size. %100 performansla ilerliyoruz. Birinciyiz. 0 mağlubiyet. Namağlubuz ligde. Devam edelim. Bu maçta kullanacağım ilk 11 bu şekilde. Hemen buradan maçı simüle et diyelim ve sonucu hemen beraber birlikte görelim. Maçı 1-0 kazandık Emre'nin golüyle. Yıldızımız yine devleşmiş. Zor da bir galibiyet olsa kazanmayı başardık sonuçta. Buradan hemen öbür maçları da simüle edeceğim.
Arkadaşlar videonun başında istemişimdir ama emeğimin karşılığı olarak bir like atarsanız çok sevinirim. Bu maçta bu ilk 11'i kullanmayı düşünüyorum. Orta sahamız da uyum yakaladı. Yani ama takımımız şu anda kötü. Transferde yapamayacağım için bu sezon kötü oldu yani. Buradan maçı simüle edelim şimdi. Maçın skoru 3-0 arkadaşlar. Hacıları ezdik yani. Hacıları kendi evimizde konuk ettiğimiz hacıları affetmeden 3-0 yendik. Güzel oldu bizim için, ihtiyacımız vardı. Buradan hemen devam edelim. Bir sonraki maça geçelim. Evet, ilk 11 yine karşınızda. Buradan maçı simüle et deyip hemen oynuyoruz. Devam. Burada Kahramanmaraş İstiklal'e karşı çok kötü bir performansla ligdeki ilk mağlubiyetimizi alıyoruz. Takımın formunun düşmeye başladığının farkındayım. 4 attığım adamlar vardı, artık yok yani. 1-0 falan zorla kazanıyordum, berabere kalıyordum. Formda bir düşüş var. Bakalım taktikte değişikliğe gidebilirim. Nazar olsun ligdeki ilk mağlubiyetimiz. Devam. Zonguldak Kömürspor'a karşı oynayacağımız maçtaki ilk 11 bu şekilde. Buradan hemen simüle et. Devam diyorum ve maçı hemen simüle edip skora beraber bakıyoruz. Evet, skor karşınızda şu anda. Emre'nin hat-trick'i ve Deniz'in golüyle beraber 4-1'lik bir skorla Zonguldak Kömürspor'u ezip geçmişiz. Zaten istatistikler belli. Adamlara oynama fırsatı bile vermemişiz. Devam. Güzel formu yakaladık gibi. Öbür maçtayız şu anda. Sabat Gençlik deplasmandayız. İlk 11'imizi ayarlıyoruz şu anda. Temsilci bunu öneriyormuş ama gerek yok yani, biz kendi şeyimizle oynarız. Maçı simüle et deyip evet diyelim buradan ve skora geçelim. Takımımızın yıldızları sağ olsun Deniz ve Emre yine ikişer gol atıp bizi sırtladılar. Rakip takım da bizi üçlemiş. Daha doğrusu Bulut üçlemiş bize hat-trick yaparak bize karşı ama maçı kazanmak için yeterli değil. Bu 4-3 deplasmanda alıyoruz galibiyeti. Çok güzel. Devam edelim. Bu maçta konuğumuz Mardin 1969. Maçı hemen simüle edeceğim. Takım uyumluluğumuz zaten çok fazla. Görmüş olduğunuz üzere. Takım iyi yani, bu maçı kazanmamız lazım. Kanatlar, orta sahada da uyumluluk artmış. Bu maçı hemen simüle edelim.
Burada top üstünlüğümüz çok fazla zaten oynadığımız taktikle ve güzel bir ara pasıyla Emre Burgaz ilk golü atıp bizi öne geçiriyor. Burada bize çok lazım olan Alaaddin sakatlanıyor. Transfer yasağı yetmezmiş, bir de en çok verim aldığım oyuncularımdan biri sakatlanıyor. Yapacak bir şey yok. Bu maçın sonucu da 1-0 kazanıyoruz. Devam edelim, bir sonraki maça geçelim. Edirnespor deplasmanındaki ilk 11'imiz şu şekilde olacak, görmüş olduğunuz üzere. Sakat oyuncularımız var. Oyuncumuz yok daha doğrusu. Oyuncumuz kalmadı artık. Hangi oyuncuyu nereye koyabilirim diye düşünüyorum ama koyacak oyuncu kalmadı yani. Neyse, maçı simüle edelim hemen bir bakalım. Yani şu kadroyla bile deplasmanda Edirnespor'a 0-0 beraberlik. Yani idare edilebilir ama kazanmam lazım. Bu gidişle berabere kala kala mağlubiyet almasam bile düşeceğim yani birincilikten. Toparlanmamız lazım acil. Hadi devam edelim. Bu maçta evimizde Turgutlu Spor'u misafir ediyoruz, konuk ediyoruz. İlk 11'imiz bu şekilde olacak. Sol kanattan oynamayı deneyeceğiz bu maç. Öyle talimat verdim. Bakalım ne yapacağız. Maçı simüle edelim. Evet diyelim. Neyse ki sol kanattan oynama talimatını vermişim de 2-0 güzel bir galibiyet alıyoruz evimizde. Şans tanımıyoruz. Güzel. Devam edelim. Bu maçki kadromuz da bu şekilde olacak. Sizce şampiyon olabilir miyiz? Bir yorumlara yazın bakalım. Buraya kadar izleyenler bir yorumlara Bonibon yazsın. Bugünün kelimesi bonibon olsun. Bir yazın bakalım yorumlara. Sakatlıklarımız var yine. Buradan maçı simüle et deyip evet deyip hemen devam edelim. Görmüş olduğunuz üzere deplasmanda Bursa Gençlik Spor'a 4 atarak bize deplasman yok diyoruz. Denizli Spor'un gücünü bir kez daha gösteriyoruz. Ligde sadece bir mağlubiyetimiz olduğunu da üstünü çizerim. Bakalım şampiyon olacak mıyız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Devam edelim bakalım. Ağrı karşısındaki ilk 11'imiz şu şekilde olacak görmüş olduğunuz üzere. Tabii ki yani sakatlıklar, ağrıları olan oyuncularımız var. Bunlara yapacak bir şey yok tabii. Mecbur olarak oynayacaklar. Simulate diyelim. Devam diyelim.
Şu anda şok içerisindeyim. Ağrı kendi evimde bana 3 atmış. Bunun kırmızı kart görmemle de alakası olduğunu düşünüyorum ama 3 çok fazla. Kendisine gelmesi lazım takımın. Hemen bir toparlamamız lazım. Olmadı taktikte değişikliğe gidelim. Bir sonraki maçta görüşürüz. Ordu deplasmanındaki kadromuz bu şekilde olacak. Tabii sağ tarafta gördüğünüz üzere kırmızı olarak. Bu maçta da sakat oyuncularımız, cezalı oyuncularımız var. Sınırda olan oyuncularımız var ama yapacak bir şey yok. Buradan maçı simüle edeceğiz. Devam edeceğiz. Niğde karşısındaki ilk 11'imiz bu şekilde olacak. En iyisini seçelim çünkü bu maçı kaybedersem birincilik elden gidecek arkadaşlar. Bu maçı kaybetmemem lazım. Kahramanmaraş İstiklal birincilikte önde geçecek. Maçı simüle edelim. Ya maçı oynayalım daha doğrusu çünkü bu önemli bir maç. Hemen maçın oynanışına geçelim. Evet, bayağı sıkıcı bir maçtı. 0-0 berabere bitti. Ben de sıkılmayın diye kestim buraları. O yüzden şey yapmayın. Editlerken kesmişimdir büyük ihtimalle. Yani çok sıkıcı bir maçtı. 0-0 berabere kaldık. Puan farkımız da iyice azaldı. Belki de Kahramanmaraş İstiklal geçmiştir bizi yani. Bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda önünüzde açık bir şekilde duruyor lig tablosu. Aramızdaki puan farkı 6-7 iken 1'e inmiş durumda şu an. Önümüzdeki maç berabere bile kalmamam lazım. Çünkü geçecekler beni. Önümüzdeki maçı kesin kazanmam lazım. Ligdeki zaten son iki maç. Sonra lig bitiyor. Hadi bakalım. Evet, ilk 11'imiz bu şekilde görmüş olduğunuz üzere kırmızı yanıyor yine. Sağ tarafta hemen maçı simüle edip geliyorum. Bakalım kazanmış mıyız? Berabere mi kalmışız? Kazanmamız lazım bu maçı. Çünkü yoksa liderlik gidecek. Play-off oynamak zorunda kalacağız. Şampiyon da olamayacağız. Görmüş olduğunuz üzere 1-1 berabere kalmışız. Yapacak bir şey yok. Sağa bakarsanız da liderliğin bizden gittiğini görürsünüz. Aramızda puan farkı oluşmuş biraz. Kahramanmaraş İstiklal önümüze geçti. Onlar birinci, biz ikinciyiz. Son bir maç kaldı. Onlar berabere veya kaybederse ikili avarajla kazanıyoruz. Bizim kesin kazanmamız lazım. Üçüncüyle yapacağız maçları. Çok dişli bir rakip. Kırıkkale gücüyle yapacağız. Bakalım, geçelim son maça.
Kırıkkale deplasmanındaki ilk 11 kadromuz bu şekilde. Maçı kazanmamız lazım. Koyabildiğim en iyi oyuncuları koyuyorum. Ki biz maçı kazansak bile Kahramanmaraş'ın berabere kalması veya kaybetmesi lazım. Onlar da kazanırsa yine şampiyon olamıyoruz. Playoff'larla lig yükselmeye bakacağız. Hadi bakalım geçelim maça. Evet, görmüş olduğunuz üzere maçı kazandık ama Kahramanmaraş İstiklal'de maçı kazandığı için lig şampiyonluğunu kaybediyoruz. İkinci olarak tamamlıyoruz ligi. Playoff'ları oynayacağız lig yükselmek için. Türkiye 3. Lig'deyiz. Türkiye 2. Lig'e yükselmek için playoff maçlarına geçelim. Playoff'ların ilk maçındayız. Ev sahibi biziz. Rakibimiz Zonguldak Kömürspor. Maçı simüle ediyorum şu anda. Bu maçı kazanmamız lazım. Takım berbat, sakatlıklar, cezalılar derken çok kötü durumdayız. İnşallah ev sahibi olma avantajını kullanıp maçı kazanabiliriz. Devam edelim. Evet, kendi evimizde 3 yemişiz. Şaşırdık mı? Hayır. Yani bu kadroyla bu kadar yapabiliyorum. Sanırım 4 atmazsam lig yükselemeyeceğim. Deplasmanda 4 atmam lazım Zonguldak Kömürspor'a. Sakatlıklar derken hadi bakalım bir sonraki playoff maçına. Evet, ikinci fikstürdeyiz. Zonguldak Kömürspor deplasmanındayız. Maçı simüle ediyorum hemen. 4 atıp kazanmamız lazım. 4 farkla yenmemiz lazım. 5-1 olur, 4-0 olur, 6-2 olur ama 4 farkla yenmemiz lazım. Hemen sonuca geçelim. Evet, playoff maçını deplasmanda kazanıyoruz ama 4 farkla kazanamadığımız için playoff'lara veda ediyoruz. Böylelikle Türkiye 2. Lig'e de veda ediyoruz. Aynı ligde devam edeceğiz bir sonraki sezonda. İnşallah transfer yasağımız kalkar. Yenebiliriz yani. Kaybettik, yapacak bir şey yok. En dipteyiz hala. Yükselmeye bakacağız. Bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.